Merhaba canlarım, arkadaşlarım, abonelerim. Bugün Mart ayı doğanlar için iyi ki doğdunuz. Allah gönlünüze göre hayırlı, hakkınızın ne hayırlıysa onu nasip etsin. Pastamızı neydi bu? Neydi ya bunun adı? Neyse, siz anladınız. Hemen yakalım. Oh, elimi yaktım. Yakamadım. Yakamadım arkadaşlar. Bekleyin. Yakacağım. Bu da hemen yanmıyor ya. Ben bir de böyle şeylerden çok... İyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz, iyi ki doğdunuz. İyi ki benim abonelerimsiniz. Canlarım, arkadaşlarım. Pastamıza geçmeden önce arkadaşlar, doğum gününüzü kutlayan oldu mu? En güzel doğum günü anınız ya da sevmiyor musunuz, seviyor musunuz? Hatırlanmayı hemen yorumlarda buluşalım, tamam mı arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum. Şimdi hemen şöyle sizin gözünüzün önünden alayım bu sefer. Şöyle bakın. Kırmızı kırmızı. Çok severim kırmızı rengi. Ve kırmızı benim rengim arkadaşlar. Ay ay, şimdi göremiyorum buradan. Şu an düştü dilimim. Kimin gözü kaldı? Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bismillah diyeyim bir de unutmadan. Böyle de zor alıyorum. Neyse şuradan alacağım arkadaşlar, göremiyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir köpek geldi. Sürüsü. Onun için kapattım. Yok arkadaşlar, ben buradan yiyeyim çünkü göremiyorum.
Bunu da yediğim zaman geceleri çok susuyorum arkadaşlar. Herhalde tatlı olduğu için. Ben bunun da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ama işte yiyoruz. Meyveli. Herhalde ananas meyve mı ne bu? Bir meyve var ama çözemedim, beyaz. Çilek.
Dur şuradan bir tane kivi yiyelim. Güzel. Birazcık da nar. Neyse bu kadar yeter. Oğlum dedi ki şu da mangolu herhalde. Ya mandalinalı ya mangolu. Şu artığımı da yiyeyim. Şu kırmızılardan aldı. Çekmeden önce dedi ki anne tadına baktım dedi, güzel falan dedi herhalde. Anne dedi şu kırmızıların dedi tadına baktım dedi şuradaki. E bak oğlum dedim. Oğlum benim genelde meyveli sevmiyor. Biraz çikolatalı tarzı seviyor. Dedi ki çok yeme tamam mı dedim. Demek ki beğendim bunu. Tamam dedim, çok yemem. Size eşimin bana nerede evlenme teklif ettiğini söylesem çok şaşırırsınız. Hiçbir kimsenin etmediği bir yerde. Bahçemizde etti. Fındık bahçemizde, evet. Bir yere gidecektik. Böyle demiş deniz kenarında kutlayayım falan. Sonra ben kutlayayım derken evlilik teklif edeyim. Ben de o tarafa gitmek istemedim. Ben de demiştim orayı çok seviyorum falan.
Bahçemizin orada güzel bir ırmak falan var, böyle doğası güzel. Bu arada çaktırmadan yiyorum, neyse. Demiyorum. Hadi dedi, beni oraya götür. Götürdüm. Arabanın içinden bir işte demet gül. Bu arada ben çok böyle çiçek aldıran, çiçek seven bir insan değilim. Yani dalında durmasını daha çok tercih ederim. Ama mutlu oldum çünkü gülleri çok seviyorum. İşte bahçeye gittik dedi, sana hiç olmayan bir yerde teklif edeyim. Eğildi, bana evlenme teklif etti. <laughs> Evet, fındık bahçesinde. Dalları, fındık dallarının olduğu bir yerde, evet. Ya. <laughs> Çok romantik değil mi? İşte öyle arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.